Herkese merhabalar, ben Yüksel, umarım hepiniz iyisinizdir. Bugünkü videomuzda Ubisoft'un yeni ve ücretsiz oyunu Trackmania hakkında konuşacağız. Aslında oyun yeni sayılmaz, eski Trackmania Nations oyununu remake olarak sunmuşlar ve oyun bir Temmuz iki bin yirmi tarihinde çıkış gerçekleştirdi. Oyunu Ubisoft'un ücretsiz olarak alabildiğiniz gibi Epic Games'ten de ücretsiz olarak alabiliyorsunuz. Fakat Epic Games'ten aldığınızda Ubisoft hesabınız ile bağlamanız gerekiyor Epic Games'i. Hani tıpkı Assassin's Creed veya Rainbow'da olduğu gibi. Oyunun çok oyunculu oynama seçeneği de var. Kendi seviyenizdeki diğer insanlarla yarışabiliyorsunuz. Aynı zamanda tabii ki de tek oyunculu olarak da hani yarışabiliyorsunuz botlara karşı. Yine eklentiler kısmında işte hani Club Access'ler, D L C tarzı, birazcık Season Pass tarzı eklentileri var. Hani bunları çok tercih edeceğinizi zannetmiyorum. Epic Games oyunlarını da klasik olarak yaptığım gibi hani bu oyunu da birazcık oynayacağım. Zaten bir yarış oyunu olduğu için hani yirmi dakikalara çıkmanın bir gereği yok. Bir beş on dakika yarışacağım. Videoyu da çok uzatmayacağım. Hani grafikleri görün, sistemi görün diye. Bu şekilde olacak. Lafı çok da uzatmadan oyuna geçelim. Evet, oyunu açtığımızda bizi böyle bir arayüz karşılıyor. Açıkçası ben grafikleri biraz düşürdüm çünkü oyun neden olduğunu anlamadığım bir şekilde bende kapanıyor. Ben de grafikleri düşürerek belki bu sorunu çözebileceğimi düşündüm ama sizin bu sorunu yaşayacağınızı düşünmüyorum. Çünkü ben benzer sorunları hani başka oyunlarda yaşamıştım. Ne garip bir cümle oldu ya. Neyse, şimdi antrenman modu ile birazcık oyunu göstereceğim sizlere. Ben birazcık denemeler yapmıştım. Birinci haritadan başlayalım. Oyun klasik yarış tuşlarıyla oynanıyor. W A S D veya ok tuşlarını kullanan, yön tuşlarını kullanabilirsiniz. Evet, antrenman birinci haritayla başlayalım. Hani böyle bir Formula bir ile kart arabaları tarzı bir şey var. Kendimi geçtim bu arada. İkinci haritayla devam edelim. Burada da kendime geçebilecek miyim acaba? Burada hoş grafikleri var. Bu arada hani Ubisoft e, nickiniz arabanın arkasında yazıyor ve Allah! Abi araba yamuldu. Backspace'le geri dönebiliyorsunuz bu arada başladığınız yere. Dediğim şeyi anlatıyordum. Ubisoft adınız arabanın arkasında yazıyor ve hangi ülkeyi seçtiyseniz o ülkenin hani bayrak renkleri arabanın temasını oluşturuyor. Bu bence güzel bir detay. Üçüncü haritayı deneyelim. Üçüncü haritadan sonra da bir de yarış deneriz. Çoklu yarış deneriz. Evet. Değişik bir harita bu arada. Mümkün olduğunda... Abi ne oluyor? Kayıyorum. Bölüm bitmesi gerekiyordu bunu. Bunu bir daha yapacağım. Yarış oyunlarında cidden çok kötüyüm bu arada ya. Hani Need for Speed falan neyse de ilk oyunlar. Abi ne oldu? Backspace.
Ben orayı ala-, anlayamadım ki. Dışarıdan mı almam gerekiyordu acaba? Evet, öyleymiş herhalde. Ama kendimden kötü yaptım gene. Neyse, üçüncü haritayı da geçelim biz. Bir de yarış deneyelim bakalım. Burada günün pisti Temmuz iki bin yirmi diyor. Buna tıklayalım. Evet, birden başlayalım. Standart erişimi. Ha, burada almam gerekiyormuş standart erişimini. Ben almayacağım. Summer iki bin yirmiyi deneyelim peki. Bunda da bir şeyler istiyor mu? Ha, bu ücretsiz olanı. Tamam. Rakip olmadan oyna, rakiplere karşı oyna. Rakiplere karşı oynayalım. Ne kadar kötüyüz bir onu görelim. Tamam, başladık. Yanımızda birileri var ama bunlar acaba gerçek online mı şu an acaba? Adamlar biliyor yalnız şu öndeki Beckham mı yapmış nickine. Ne dedim ben ya? Ya şuradan gidemiyor muyum? Çok mu yavaşlatıyor? Öndeki kesin F birci ya. Kaçıncı bitirdik? İkinci. Fena değil diyelim. Ne diyelim yani. Sonraki harita. Rakiplere karşı. Onlar herhalde daha önce oynamışlar. Hani biz de bir nevi kıyaslama içerisindeyiz herhalde. Allah. Oğlum bunlar biliyor oyunu ya. Uuu, uçuyorum. O arabadan ne oluyor? Şeyi geçemedim. Backspace. Buradan sonra ne oldu? Bana gene mi kontrol verdi sen? Olayı anlamadım ki. Sonuncu bitirdik ya. Abi en iyi iki bin üç yüz elli üçüncü olmuşum. Ülke böyle temsil edilir. Sonraki harita hemen hızlıca yaşanmadı. Rakiplere karşı oynayalım peki. Ya gene mi bu harita geldi ya? Nasıl gidiyor bunlar? Abi ben yamuldum ki. Aha. İyi geçtim galiba. Buradan gitmemem gerekiyordu sanırım. Başım döndü ya. İyi. İkinci bitirdik bunu. altı yüz seksen altıncı olduk. Gelişmeyi gördünüz mü? Sonraki haritayı deneyelim bakalım. O nasıl bir şeymiş. Müzikleri güzel bu arada. Rakiplere karşı tabii ki de ya. Challenge severiz. Allah! Bodozloma daldım be.
Gene bir üç binincilik falan geliyor herhalde. Dik mi gideceğiz? Anam. Abi ben görüntüyü ayarlayamıyor muyum? Nereye gittim ben? Buradan de kaldığımız yerden, tamam. Last checkpoint'ten devam ettiriyor da. Tamam galiba toparladım şimdi. Yani sonuncu olduk olduğu kadar. İyi o gene iki binlerde olmadık. Neyse arkadaşlar, hani çok fazla da kendimi tekrar etmenin bir anlamı yok. Oyun geneli itibariyle böyle bir oyun. Hani sizde bir fikir oluşturduğunu düşünüyorum bu kadar oynamanın. Dediğim gibi Epic Store üzerinden de oyunu ücretsiz olarak alıp oynayabilirsiniz. Oyun sanırım temelli ücretsiz. Yani hani belli bir kampanya özelinde bir şey yok. Söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler.